İkinci soru olarak şey soracaktım. Türkiye'de ilk olarak Galatasaray tarafından denendiniz ama bu transfer olmadı. Hani nedenleri nelerdi? Bunları açıklayabilir misiniz?
Şimdi e, Yugoslavya dağıldıktan sonra işte e, benim oynadığım takım Vojvodina Novi Sad, Sırbistan'daki Vojvodina Novi Sad takımı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Orada oynarken biz ambargoda yaşıyorduk o zaman.
Evet.
Bizim takı, takımlarımıza e, Avrupa maçları yasak olmuş.
Ah.
Oynayamıyorduk. O yüzden bizi fazla kimse tanımıyordu etrafında.
Hı.
Kendi ligde maçları oynuyorduk. Kapalı kaldık. O halde ben de denemeye zorun, gel, denemeye gelme zor, zorunda kaldım.
Açılamıyorsunuz. Hı hı.
Yani gidiyorduk böyle bir kulüplerde işte böyle ben bir futbolcuyum dener misiniz beni?
Hı hı. Denemeler.
Belki şey beğenirsiniz diye <laughs> şey alırsınız.
He. Bir şans verirsiniz olarak.
Belki bir şans verir misiniz falan. O şekilde de ben Galatasaray'da geldim.
Aa.
Galatasaray'a geldim doksan beş senesinde bu dönem, bu aylarda şey Kasım Kasım ayında deneme geldim, bir ay, bir buçuk ay civarında kaldım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sanki transfer olacaktı ama olmamış en sonunda.
Ha.
Gerçek bir sebep bilmiyorum. Yani tahmin edebilirim, illa söylenecek yani böyle tahmini olacak yani uygun olmayacak ama yani skor ne oldu, sonuç ne oldu?
Ha, söylenmedi mi? Hı hı.
Transfer olmamış.
Hı hı.
Ben de sonra doksan altı seneyi tamamen böyle kulüpsüz şey kulüpsüz kaldım. Birkaç kulübe de gittim şeye denemeye, kimse almamış.
Ee, evet.
Türkiye'de kimse almamış. Şöyle bir şey oldu. En sonunda dedim bir son şans deneyim.
Hı hı.
İstanbulspor takımında e, Safet Sušić e, hocamız geldi.
Evet.
Ben dedim ona gideyim, yani aynı şekilde sorayım falan. Bu sefer Safet hocamız beğendi beni.
Hı hı.
Ben de mutlu oldum. Kaldım orada, antrenmanları yapmaya başladım ama, ama transfer geç, geç, e, gerçekleşmemiş.
Gerçekleşmez.
Neden? Çünkü sebepler vardı. Sırbistan'da şeyim vardı, bonservis ödenmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bu bir, ikincisi de o zaman üç yabancı hakkı vardı tak, takımlarda.
Hı hı.
Benim de o zaman Türk vatandaşlığı hazır olmamış. Ondan sonra stoper pozisyonda İstanbulspor'da yabancı oyuncu vardı.
Ha.
O hakkı aynı pozisyonda kullanmak istemediler. Öylesine dediler ki bana sen Sırbistan'a dön.
Hı hı.
Sonra fırsat olunca belki şey yaparız. Zaten altı ay sonra aradılar beni.
Geri çağır.
doksan yedi senesinde başladım İstanbulspor'da oynamaya.
Geri çağır. Evet.
E şimdi bu sefer İstanbulspor'da oynarken iki sene civarında, iki buçuk sene civarında oynuyordum.
Hı hı.
Bir performans gösterdim. Herkes sonra istedi beni bu büyük takımlardan.
Evet.
İşte Galatasaray gene gündeme geldi.
Evet. Tekrardan bir.
Yani neyse ilk dönemde e, almadılar diye ben biraz kızdım.
Hı hı.
<laughs> Yani öyle oluyor.
<chuckles> Haklı.
Neyse sonra e, gelince o, o dönem gelince yani işte transfer dönemi gelince İstanbulspor'dan sonra aslında en fazla çabala, ça, çaba göster, göster, gösterdiği takım Galatasaray'dı.
Hı hı. Çağıran. Hı hı. Anladım.
O istedi beni en fazla şey kendi takımına getirmek.
Hı hı.
Tabii gideceğim ama özel şartlarla gideceğim. Gitmek istiyorum. Onların onların önerdiği şartlar ben beğenmedim, gitmedim.
A!
İstanbulspor'da kaldım. Bonservisten kaldım.
Hı hı.
Öylesine e, devam ettim o sezonu böyle. İstanbulspor'da e, o dönemde takım biraz şey, e, takımın kalitesi düştü. O eski oyuncular Oğuz, Aykut, Sergen, ondan sonra Nesim, Emre Aşık, çok iyi bir takımımız var.
Hı hı. Evet.
Safet Akyüz, e, ondan sonra yabancılardan işte geldi Bulgaristan'dan Zdravkov bir kaleci vardı, sağlam milli takımın oyuncusu, Petkov sol bek falan.
Hı hı.
Gökhan Keskin vardı eski Beşiktaş falan. Bayağı sağlam bir takımın yerine Hamza Hamzaoğlu vardı. Yerine böyle bir vasat bir takım şey olmuş.
Dağıldı herkes.
Ondan sonra ben de bon, bonservisten kaldım diye bayağı pahalı oldum o takımı. Bayağı harcadılar beni şey.
Ha.
Çünkü transfer döneminde yüksek bonservis verdiler bana.
Evet.
O zamanki kurallara göre, o bonservisi göre eğer bir takım bulamıyorsan yüzde yirmisini ödemek zorunda kalıyor o, o kulüp, yani senin kulübün.
Hı hı. Hı hı.
O da rakam yüksek olmuş. Bunlar da beni bir şekilde bir yerde göndermek istediler.
Gönderme.
Fırsat bulamıyorlar. En sonunda Beşiktaş oldu. Yani Galatasaray gitmedik. Beşiktaş oldu. Öylesine Beşiktaş'ta o sezonun dokuzuncu hafta şey transfer gerçekleştirdi.
Hı hı.
Yani illa o transfer döneminde değil, sonra.
İlk başta değil.
Yani sezon başladı, ligler başladı falan, sonra şey olmuş.
Devamındayken.
Yani genel olarak işte bu iki buçuk sene, üç sene içinde bu olaylar oluyormuş benim şeyde, kariyer, futbol kariyerimde.
Hı hı.
Ee, Ama tabii ki Galatasaray'da her zaman saygımız var. Büyük kulüp Beşiktaş'ta saygımız var her zaman.
Evet. Evet.
Fener'i de aynı, yani bu büyük kulüplerden her zaman şey saygımız var. Profesyonellik açısından baktığımızda biz öyle bakıyorduk. Bize ne uygun oldu diye hareket ediyorduk.
Hı hı.
Yoksa illa böyle bu kulübü seviyoruz, şu sevmiyoruz falan o, o olaylar değildi. Ee, öyle oldu.
Ee, o zaman şeyi sorabilir miyim? En parlak döneminizi İstanbulspor'da yaşamıştınız ya. Unutamadığınız bir anınız veya unutamadığınız bir maçınız varsa anlatabilir misiniz?
Ya İstanbulspor'da e, herkes diyor en parlak dönemi oluyor. Aslında en parlak dönemi Beşiktaş'ta.
Evet, daha çok tanınmalar.
Neden İstanbulspor'da oluyor? Kimse beklemiyordu, beklemiyordu ki benim performansım o derecede.
Hı hı.
Yani herkes biliyordu denemeye gittim.
Yüksek olacak.
Yani denemeye giden bir futbolcu dört beş kulübe hiç almıyorsa demek ki değerin yok, yani şey kaliten yok.
Hı hı.
O şekilde şaşırmış herkes o anda büyüttüler olayı. Yoksa ben Beşiktaş'ta da giderken çok iyi oynadım.
Evet.
Zaten üç sezonda üst üst e, ilk on biri seçiliyor ya ligin.
Üst üste. Hı hı.
Her üç sezonda ilk on birde seçiliyordum. Hatta bir bir gazetenin şey e, şey var, şey seçimler var yani yılın futbolcusu falan falan.
Manşetinde mi? Hı hı.
Orada dört futbol, yani ligin dört futbolcu içinde seçildim. Yani performanslar yüksekti.
Çok güzel. Evet.
Ama insanların işte öyle bir öyle aniden böyle şaşırtıcı bir şekilde iyi oynamaya başladığım zaman İstanbulspor'da dediler ki vay be, böyle bir oyuncu mu şey var, nasıl kaçırdı büyük takımlar bunu.
Evet.
Zaten oradaydım doksan altı senesinde, kimse almamış ki. <laughs> Neyse. Ha ben şimdi gülerek bunu anlatıyorum ama aslında benim için doksan altı senesi çok zor bir dönem. Kulüpsüz kalıyorum, şey yok, buralarda dolaşıyoruz şey İstanbul'da.
Tabii ki de.
Neyse öyle bir sonra hafif kendimden gurur duymaya başladım işte, yani bu dönemden böyle bir durum değişmiş, herkes peşinde oluyor falan.
Hı hı. Daha üstte.
İstanbulspor'da bir süre yaşadığım bir sürü güzel anlar var aslında. Ee, benim için en önemli olanı e, bir maç e, ayarlamam lazım. İşte Galatasaray'ı yendik iki bir. O benim için hafif bir şey, revenge ne diyorlar Türkçe'de, revenge, intikam gibi bir şey olmuş.
Daha gurur. Ha.
Yani almadınız beni, şey olmuş. E işte şimdi yendik sizi falan.
Evet. Karşılık olarak.
Yani öyle bir şey oldu. O da ilk e, şey Galatasaray'a Karşı ilk oynadığım maçta oldu.
Aa,
Zaten sonra bir süre maç oynadık, kaybediyorduk Galatasaray'da ama o ilk maç bana şey kaldı.
maçta kazanmanın şeyiyle.
Böyle hatırla kaldı. Çok bir ilginç bir maçtı böyle yağmur vardı falan. İnönü Stadı. O zaman Beşiktaş'ın stadı Vodafone Arena şey olmuş.
Hı hı.
Ee, İnönü, İnönü, İsmet İnönü stad ismi şey taşıyordu falan.
Hı hı.
Öyle oldu. Ee, İstanbulspor'da işte farklı anlar var. Hangi açıdan işte benim için zevk oldu. Öyle e, e, Türkiye'nin efsaneli futbolcuların arasında bulunmak, onlarla beraber oynamak.
Evet. Evet.
Gerçekten kaliteli futbol gö- gösteriyorduk o zaman. Zaten bir dönemde böyle şampiyonluk konusunda e, bir devreye girdi böyle bizim o zamanki başkanımız Cem Uzan e, bayağı hırslıydı bu konuda. Denedi her şey ama en sonunda olmamış. Biz de öyle bir iki sene sonra böyle büyük bir e, hırsla şey oynadıktan sonra böyle bir duruma düştük.
Hı hı.
İşte vasat takım kurulmuş. Yani finans olarak bayağı düşmüş. İstanbulspor'u mesela sonra takip ettik. Hatta üçüncü lige kadar inmiş.
Evet.
Yani şimdi bu sezonda geri dönüş yaptı şeye, Süper Lig'e falan.
Evet. Evet. Süper Lig'e.
Ben sevindim aslında. Ee, ama iyi gitmiyorlar. Yani alt sıralarda oluyor, bulunuyor takım şu anda. Neyse gene belki bir ikinci devrede bir çare şey bulacaklar.
O değişir belki bir şeyler.
Şey inşallah kalsın ligde. Onu istiyorum ben.
Umarım kalır.